Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba Pınar abla. Ben Orman Evi adlı hikayenin sahibiyim. Şimdi anlatacağım olay benim değil, yengemin yaşadığı bir olay. İki sene önce yaşanmış. Yengemin annesi falcı. Ama o işi yapmaz. Kadınlarla bir araya geldiği zaman bakar. Ve der ki bana bir T L'de olsa verin. Sonra ben sizden almıyorum diye cinler eşyalarınızı çalarlar. Her şeyi de bilirdi. Bir keresinde anneme fal bakıyordu. Üç hafta, üç ay ya da üç sene içinde büyük bir evlat acısı yaşayacaksın dedi. Abim de o zaman on yedi yaşındaydı. Annemin aklına hemen abimin askerliği gelmişti. Ve korkusundan kadını evden kovmuştu. Üç sene sonra ablamın böbrek hastası olduğunu öğrendik. elli kilo olan ablam yüz kilo olmuştu. Dokuz ay hastanede yattı. Hala da devam ediyor hastalığı. Bu kadının en küçük kızına da geçti bu falcılık. Yani yengeme, amcamın karısına. O annesinden de bilgiliydi. Üçüncü gözü açıktı. Orada bir tehlike varsa hemen buradan uzaklaşalım derdi. Şimdi size kuzenimin ağzından anlatıyorum. İki sene önce Adana'ya gitmiştik. Kalay zamanı gelmişti ve çok iyi gidiyordu işlerimiz. Dört tane aile daha vardı yanımızda. Kimi tanıdık, kimi akrabaydı. Bir ev bulmamız gerekiyordu. Hepsinin çocukları da yanındaydı. En küçüğümüz altı aylık olan kardeşimdi. Altı aylık bebek neden evinde kalmıyor diyenler olursa açıklıyorum. Amcam kredi çekip ev almıştı. Çok fazla borcu vardı. Dedelerimizden, babalarımızdan tek öğrendiğimiz meslek kalaycılıktı. Başka bir meslek de tercih edebilirdik ama bu iş artık amcamın kolayına geliyordu. İyi de para kazanıyordu. Neyse konuya dönelim. Dört katlı bir ev vardı ama daire şeklinde değil. Birer tane odaları var. Tuvalet dışarıda, çok eskiydi. O dört aileyle birlikte tek bir kata yerleştik. Hane başına bir oda düşüyordu. O da bize yetiyordu. O evde iki hafta kaldık. Hiçbir sorun çıkmadı. Bir akşam yine evde oturuyorduk. Adını değiştirerek söylüyorum. Şaban abi hariç bütün erkekler kahveye gitmişti. Kadınların hepsi bir odaya toplanmış oturuyordu. Orada olan bir kadın iki yaşındaki oğlunun kirli bezini leğenin içine atmış. Yanımıza gelip oturmaya devam etti. Sonra bütün kadınlar anneme kahve yapalım da bir falımıza bak dediler. Annem reddetti. Zaten okumadan uyuyamıyorum, ne olur ısrar etmeyin dedi. Kahve yaptı, biri içtiler. Annemi de çok zorladılar. Annem de baktı. Keşke bakmasaydı. Herkesin tek tek falına bakmıştı. Saat gece on ikiye doğru geliyordu. Annem birdenbire hızlıca sağa sola bakmaya başladı. Ben anlamıştım tabii. Yine bir şeyler oluyordu.
Annem hemen bana seslendi. İsmini değiştirerek söylüyorum. İpek çabuk kalk, bana yardım et. Toplanalım hemen, baban gelince çıkalım. Ben bu gece bu evde kalamam dedi. Ben anneme yardım ediyordum. Balkona çamaşır sermiş onları topluyorduk. Balkonun köşesinde duran sofra bezini gördü. Bana kızmaya başladı. Neden silkelemedin? İçinde hala ekmek kırıntıları var diye söyleniyordu. Ben de ver anne, şurada çöpün kenarına silkeleyeyim dedim. Sakın dışarı tek başına çıkma dedi. Ve kendisi gitti silkelemeye. Leğenin içinde olan bebek bezini görmemişti. O sırada birden annemin çığlığını duyduk. Hemen yanına koştuk. Annemin elinden kan geliyordu ve donmuş gibiydi. Yanına gittim hemen. Ne oldu demeye kalmadan babanı ara çabuk gelsin, yoksa dışarıda bekleyeceğim dedi. Hemen babamı aradım. Baba anneme bir şeyler oldu, çabuk gelin, korkuyorum dedim. Babam da yarım saate oradayım kızım dedi ve kapattı. Babam çarşıda bize yarım saatlik uzaklıktaydı. Anneme sordum, yine ne oldu anne söylesene dedim. Annem de çok kıllı biri elimi tırmaladı dedi. Ve babanı aradın mı geliyor mu diye sordu. Yarım saate geliyormuş dedim. Eşyalarını topluyordu ama hiç konuşmuyordu. Diğer kadınlar kendi odalarına gitmişti. Annem ve ben vardık sadece. Babam daha gelmemişti. Eşyaları bir yere topladık. Arabada kapının önünde park halindeydi. Anahtarlar annemdeydi. Eşyaları arabaya taşıyacaktık. Annem birdenbire Şaban abi diye bağırmaya başladı. Şaban abi de uzaktan bakıyordu. Ne oldu dedi. Şaban abi Allah rızası için gel bizi buradan çıkar. Kapı eşiğinde benim geçmemi bekliyorlar. Geçersen beni parçalayacaklar. Çocuklarım var yanımda. Gel al beni ne olur dedi. Şaban abi de korkmuştu. Ya bana da bir şey yaparlarsa dedi. Annem de altına çişini yap o zaman sana dokunamazlar dedi. Şaban abi bir adım bile atmıyordu. Annem bağırmaya başladı. Alın beni buradan ne olursunuz. O kapıdan geçemem diyordu. Ben ağlıyordum. Anne dua et dedim. Edemem dedi. Anne bir şeyler yap artık dedim. Annem bize dokunmasınlar diye altına çişini yaptı. Beni ve kardeşimi aldı çıktık oradan. Evin önündeydik bu kez. Annem orada olan bir akrabamıza Nazlı bebeği al kucağımdan dedi. Nazlı abla anneme doğru gelmeye başladı. Annem bir yere bakıyordu, donmuş gibiydi. Nazlı abla annemin yanına geldi. Abla ver çocuğu dedi. Annem altı aylık olan kardeşimin boynunu kol dirseğinin arasına almış sıkıyordu. Kardeşim kıpkırmızı olmuş öksürmeye çalışıyordu. Annem ne yaptığını biliyordu ama hareketlerini kontrol edemiyordu. Gözlerini iyice açmış şaşkınca Nazlı ablaya bir de bebeğe bakıyordu. Nazlı abla bebeği kucağından almaya çalıştı ama annem bırakmadı. Kendinden geçmiş bir şekilde gülmeye başladı. O kadar korkunç gülüyordu ki sanki gülmekten ağzı yırtılacaktı. Daha çok sıkmaya başladı bebeği. Nazlı abla korkmuştu.
Kardeşimin gözleri kayıyordu nefessizlikten. Nazlı abla Şaban abi diye bağırmaya başladı. Ölecek, bebek ölecek, bir şeyler yapalım dedi. Şaban abi aldı kardeşimi. Annem daha çok gülmeye başladı. Deli gibi ellerini havada çırpıyor, kendi etrafında dönüyordu. Biz ne yapacağımızı bilemezken ezan okunmaya başlandı. Halbuki yatsı ezanı iki üç saat önce okunmuştu. Allah'ın işi işte. Annem bir anda yere yığıldı. Birkaç saniye sonra çocuklarım diye ağlamaya başladı. Kardeşlerim ve ben ağlıyorduk. Annem bizi öyle görünce üstünü başını yırtmaya başladı. Ben ne yaptım diyordu. Kendine gelmişti artık. Annemin yanına gittim. Korkmuyordum. Çünkü daha önce de böyle olaylar yaşamıştık. Annemi tanıyordum. Hemen bana sarıldı annem. Daha çok ağlamaya başladı. Çok mu canınızı yaktım dedi. Annem kardeşimi bir süre kucağına almadı. Sonra babamı aradım ve anlattım olanları. Babam on dakika sonra geldi. Biz de o on dakikanın içinde arabaya yerleştirdik eşyaları. Babam gelince de çıktık. Bizimle beraber olan herkes çıkmıştı o evden ve korkunç bir gece sona ermiş oldu. Benim anneme köydeki bir hoca teklifte bulunmuş daha önce. Sen de o güç var kızım. Zaten onları görebiliyorsun. Asıl olay da bu. Bazı insanların da gücü vardır ama onları görmeye cesaret edemezler. Ama sen görüyorsun. Gel evet de eğitirim seni demiş. Ama annem kabul etmemiş. Çoğu şeyi bilir annem. Başımıza bir olay gelmeden önce mutlaka bilir ama önüne geçemez. O yüzden de pek dile getirmez. Bir arkadaşım vardı, çok iyiydi. Annem onu ilk gördüğünde fazla güvenme buna demişti. Ben de ters tepki vermiştim. O çok iyi biri derdim. Ama sonra benim çantamda olan günlüğümü çalmış. Hoşlandığım çocuğa da yazdığım her şeyi anlatmış. Rezil olmuştum. Üç ay boyunca evden çıkmamıştım utancımdan. Çoğu şeyi tahmin eder annem. Pınar abla, hikaye uzun oldu. Bu olayı kuzenim bizzat yaşadı. Ondan izin alarak yazıyorum. Yine sesinizden dinlemeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Sesinize ve yüreğinize sağlık. Hepinize iyi günler dilerim. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Merhaba, ismimi vermek istemiyorum. Melis diyebilirsiniz. Biz köyden İstanbul'a taşındık. Bundan on beş sene önce. Dayımın oğluyla nişanlandık ama hiç iyi gitmiyordu. Bir seneden fazla nişanlı kaldık. Sonra ayrılmak istedim, olmadı. Uzun süre bu şekilde sürdü. Konuşmadan, görüşmeden yüzüğü bile çıkarmıştım. Hem benim ailem hem de onun ailesi bana muska yaptırmış. Ben babamdan aylarca dayak yemiştim, istemiyorum dediğim için. Abimden de tekme tokat dayaklar yemiştim. Ve bir gün birisi çıktı karşıma. O da şu anki eşim Kerem. Çok koştu peşimden, bir seneye yakın. Benim için çabalamaktan hiç vazgeçmedi. Ben de gönlümü kaptırdım. Kaçtım evden. Birlikte bir ev tuttuk. Babam bizim orada olduğumuzu öğrendi. Ondan sonra biz başka bir yere geçtik. Elde avuçta para yok. Bir de eski dükkana benzer bir yer tuttuk. Çalışıp elimize para geçince ev tutarız dedik. O sırada beni rüyalarımda korkutur oldular. Gerçek gibi yaşıyordum bunları. Bir gün eşim sabah kalkıp hazırlandı. Beni öptü ve işe gitti. Dükkanın kepengini kapatmıştı. Kapısı yoktu. Ben eşim gidince uzandım, uykuya daldım. Eşimin sesini duydum sonra. Melis dedi bana ama çok kısık bir sesle. Ben de uykuluydum.
Battaniyeyi açıp üstüme geldi. Gözümü açamıyordum. Beni öptü ve fısır fısır konuşmaya devam etti. Niye böyle konuşuyorsun dedim. Daha güzel oluyor dedi. Affedersiniz, orada birlikte olduk. Ben gözümü açamıyordum hala. Açmak istiyordum aslında. Az çok eşimin siması olduğunu anlıyordum ama net de göremiyordum. Tam o anda eşimin beni öpüp işe gittiğini hatırladım. Bir anda kalkıp etrafıma baktım. Hiç kimse yoktu. O kadar korktum ki anlatamam. Kalkıp üstümü giydim. Kuzenimin evine gittim. Hayırdır ne oldu, yüzüm bembeyaz olmuş dedi. Ben de onu anlattım, o da korktu. Eşim işten gelene kadar orada kaldım. Bir haftaya kalmadı, uygun bir ev bulup taşındık. Hala rüyalarımda korkutuyorlar beni. Ben uyurken gelip saçlarımı elliyor, dua okuyamıyorum. Yüzüme bakıp gülüyor. Bazen oğlumun, bazen de kızımın kılığında geliyor. Kur'an olmayan bir odada asla uyuyamıyorum. Bunu inşallah paylaşırsınız. Sizin ağzınızdan dinlemek çok hoşuma gider. Gerçekten sizi çok severek dinliyorum. İyi akşamlar. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.